Ha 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 ha. Abone olmadın mı? Sıkıntı değil. Süre başladı. Oğlum saate bak lan. Üf, yatak mı? P C mi? Yatak mı? P C mi? Hmm. Cevabım an <clears throat> P C. Oğlum biz de yaşlandık lan. Bir dakika. O ne lan? Oğlum ilk baktığımda inandırıcı gelmiyor da ben şu an ikna oldum. Tıklayıp alacağım vallahi. Vallahi link de yarına gelir diyordu. İnşallah gelir vallahi. Hayır, nasıl gelmesini bekliyordun? Kapı mı? Oğlum canavara bak lan. Ya bir de buna birazcık modifiye lazım tabii. Şşt, Ramix gel lan şuna bak.
Ya ne oluyor oğlum da bu ne lan?
Karşınızda e, karşınızda e, karşınızda bu ne lan? Vallahi ben de bilmiyorum bu ne arabam.
Ya
E bu pipoha benzemedi. Ramix senle çok işimiz var.
Ne? Ulan Lexi, hem beni burada çalıştırıyorsun hem de orada çay pürdetiyorsun.
Ya ne oğlum, sabahtan beri çalışıyorum, iki dakika dinlenek dedik. O da mı suç ya?
Ulan bırak çalışmayı, daha besmele çekmemişsin. Aç kope.
Neyse hadi şu motoru yap da daha çok işimiz var. Şşt, Ramix.
Ya ne var yine?
Oğlum sessiz ol lan.
Bu ne oğlum, Minecraft'ta mıyız am?
Minecraft'ı boş ver de oğlum, müşteri gelecek mi diye bakıyorum.
Oğlum bu müşteri beklemekle olmaz. Ben seni daha iyi bir yere götüreyim.
Oğlum madem okula getirecektin, pazartesi günü kantinde yapardık. Mal mısın ama?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ulan sen gelene kadar yaz tatili oldu. Götümüz kurudu burada.
Siz derken kaç kişisiniz oğlum?
Yani pankartı gören herkes geldi.
Pankart mı?
Yani birazcık indirim yapmış olabilirim.
Lexi'nin dükkanı açıldı. Gelin.
Oğlum kedi mi çağırıyorsun? Düzgün bağırsana.
Allah Allah, kolaysa sen çağır lan sarı ibiş.
O Lexi, bakkal kurmuşsun, hayırlı olsun.
Ha vallahi hocam ya, ekmeğimizin peşinden koşuyoruz. Ramix olmasa daha iyi olacak da neyse.
Ee, lollipop ne kadar?
Normalde elli beş ama ben sana elli dört yaparım bak, bu iyiliğimi unutma.
Oha, o fiyat ne? İran'a füze mi satıyorsun?
E hocam ne yapalım, evde bok mu kemirelim?
Eh iyi, ver elliliklerden.
Şşt Ramix, al şunu kasaya koy lan. Lan bu para sahte. Ramix yakala lan şunu. Lan yakalamayacağım mı?
Hayır, daha iyisini yapacağım.
Lan o elindeki tablet ne senin?
Göreceksin şimdi ne olacağını.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şşt emmoğlu bak lan. Patos ne kadar söylesene.
Ulan ben senin nereden emmi oğlun oluyorum?
Çok konuşma da söyle lan kaç lira.
Yok sana cips mips, hadi siktir git.
Oğlum sen hayırdır lan, gel lan buraya.
Lan bırak gözümü. Oo kimleri görüyorum, bizim noob gelmiş. Ulan Ramix'e karavanı kapat dedik de kesin Ramix kapatmamıştır. Dur ben bir bakmaya gideyim. Lan lollipopların parasını ver.